Bugün yanımızda çok sevdiğimiz bir arkadaşımız var, Bertan. Bugün Serhat abi de bizimle. Şimdi aşkım bugün ne yapıyoruz? Bugün sapsarı giyindik.
Bugün aynen. Bugün Fenerbahçe'nin basketbol maçı var Efes'le. Finalilik maçı.
Evet, ona gidiyoruz.
Biz de Ülker Spor Sarayı'na gidiyoruz. Fenerbahçe'nin basketbol salonuna gidiyoruz. Abim de var.
Anadolu Efes desteklemeye.
Hayır tabii ki Fenerbahçe'yi desteklemeye.
<laughs> Şu an birçok Fenerbahçeli'den daha çok Fenerbahçeliyim. Yani baştan ayağa sapsarı giyindim.
Aferin sana.
<laughs> Çok uyumluyum. Bu kalemun gibi oldum.
Aynen. Stada gidelim bakalım.
Çok merak ediyorum.
Güzel bir maç bizi bekliyor.
Aşkım kim alacak onu da söyle.
Fenerbahçe tabii ki koy.
Bugün Serhat abi de bizimle. Serhat abi.
Efendim.
Ne haber? Nasılsın?
Maç hakkında ne düşünüyorsun?
Ne düşünüyorum? Kazanacağız maçı. Micic yok. Eğleneceğiz, geri geleceğiz.
Hadi bakalım. Bakayım kim tutturacak. Şimdi hastada gelmedik ama bir sürü Fenerbahçeli var. İnsan birazcık heyecanlanıyor. Birazcık yani. Çok değil.
Gösteriyor ama.
Arkada var bir tane geç ama bozuluyor. Bugün sarı giydiğimiz için taksiye biniyoruz. Sarı taksiye.
Diğer tarafa gidiyor. O doğru yön değil.
Sarı kamyonet geliyor. Ona biniyor.
Kızıp gittiğimi çok bilirim.
Video çekmemde sakınca var mı? Vlog ekliyoruz YouTube'a. Taksi bekliyorduk, bulamadık. Bir hanımefendi durdu, bizi aldı ve şu an stada doğru gidiyoruz. Yaşasın. Çok teşekkür ederiz bu arada. Harikasınız. İşte böyle olmalı. Kim yener maçı sizce?
<laughs> Yani Fenerbahçe çok zor oynuyor ya bu aralar. Bilmiyorum, Anadolu Efes Euroleague şampiyonluğunu kazanıp geleceği için.
Evet.
Ve hakemler. <laughs> En sevdiğim şey Aytuğ hakem.
Gördüğüm herkese soracağım.
Aytuğ olduğu için hakem her şey olabilir.
Ve John Anadolu Efes Baş Antrenörü Ergin Ataman.
Alkışlarla Fenerbahçe Beko'nun inmişi. Şimdi tüm salonu ayağa kalkmaya davet ediyorum. Tüm salonu ayağa. Mahmut Varol. Savunma. Birinci kart. Birinci takım kartı.
Odaklanmış olay.
Pota arkası, elleri kaldırıyoruz.
Ya! Ya!
Bir üçlük lazım bize. Bir tane üçlük.
Bir üçlük bunların fişini çekecek de bir tane
Son periyot. Son periyot. Yapma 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 yapma.
Fenerbahçe'de çıkan oyuncu Mogecan.
Ayağa kalkmayan Cumhuriyet olsun. Ayağa kalkmayan Cumhuriyet olsun.
Son saniyeler, son saniyeler.
Geçiyoruz. Alkışlar Fenerbahçe.
Yuhu! Aşkım geliyor. Aşkım. Maç hakkında görüşlerini alalım.
Çok iyi bir maçtı. Anadolu Efes'i mahvettik, ezdik, geçtik. Yok ettik onları ve kazandı.
Ergin'le iyi dalga geçtik Ergin'le.
Yine de güzel. Kupayı biz kazanıyoruz ya.
Ben basketbol sever olarak yaklaşıyorum olaya.
Çok iyi.
Hakemler biraz sinirliydi, onun için.
Aynen. Hakemler beceriksiz ya.
Şimdi ne yapıyoruz? Evet, basket maçımız bitti. Fenerbahçe aldı. Seride 1-0 öne geçti. Bugün yanımızda çok sevdiğimiz bir arkadaşımız var. Bertan, basketbol camiasından. Yıllardır tanışıyoruz. Bertan, nasılsın?
Evet.
Ne var ne yok?
Ya Allah koşuşturuyoruz işte. Fotoğraflar, haberler, sosyal medya paylaşımları tam gaz devam ediyor diyebilirim.
Ben story'de paylaştım beni çektiği fotoğrafı. Çok iyi kamera kullanıyor.
Sosyal medya paylaşımları yapmayı seven, hani basketbolda sosyal medya hesabı, Rebound dergisi takip edebilirsiniz.
Evet.
Zaten oraya da yazıyor orada da yazıyorum dergide de.
Evet. Maç hakkındaki görüşlerini alalım.
Valla
Maçta baştan sona izledin mi maçı?
evet, izleme fırsatı da oldum. Pozisyonları da yakından uzaktan takip etme fırsatı oldum. Hem fotoğraf çekerken hani ya bazı pozisyonları yakalamak kolay olmuyor. O aksiyonları hani sadece masa başında izlemekle fotoğraf çekerken maçı izlemek pek yani çok fark ediyor.
Fark var tabii ki arada.
Ben Efes'in Micic'in yokluğundan ciddi yara aldığını gördüm.
Hı hı.
Micic olsaydı bence bu maç bu kadar bir farklı bitmezdi. Daha yakın bir skorla biterdi. Kimin kazanacağını bilemezdim ama Micic'in yokluğu bence Fenerbahçe'ye yaradı. Yani bu tarz maçlarda, şampiyonluk maçlarında Vesely'nin bu performansı sergilemesi çok kıymetli. De Colo da keza öyle ama benim dikkatimi çeken Devin Booker oldu.
Fenerbahçe adına.
Vesely ve De Colo'nun yanına üçüncü kişiyi bulunca Fenerbahçe gerçekten durdurulması güç bir takım oluyor.
Coştu. Şimdi Fenerbahçe 1-0 önde. Anadolu Efes ne yapar? Fenerbahçe ne yapar? Ya da kim şampiyon olur?
Bence Fenerbahçe 3. maçta bitirir.
O kadar kısa süreceğini de zannetmiyorum.
Kaldı iki Fenerbahçe Beko için. Sinan Erdem de bir maç alırsa zaten Fenerbahçe Beko ciddi anlamda şampiyonluğu
Alırsa.
kupanın bir ucundan yakalar, tutar. 5'e kalır mı bilemem. Orada da Efes'te Shane Larkin'de bitiyor iş. Larkin en üst seviyede.
Evet ya, ama bugün sanki biraz yorgundu. Yani ikinci yarıda pek oynamadı.
Çünkü yeni biten bir Galatasaray serisi var.
Hı hı.
Efes'in yolculuğu daha zorlu oldu Fener'e göre.
O da düşe düşe gitti bir nebze.
Hep son maçlarda biten seriler oynadı Efes. Gerek Karşıyaka serisi olsun, gerek Galatasaray serisi olsun.
Aynen.
O nedenle Efes daha yorgun. Burada Fenerbahçe'nin bir tık daha avantajlı olduğunu düşünüyorum.
Biraz EuroLeague odaklı gittiğini söyleyebilir miyiz Efes'in?
Şöyle, EuroLeague odaklı dersen şöyle, Efes şampiyon oldu.
Bir kısmen öyle ben.
Fener'in bir hayal kırıklığı var EuroLeague'de ve Sasha Djordjevic de Fenerbahçe taraftarına kendini affettirmek, kendini ispatlamak isteyecektir. Bu kadar.
Süper.
Çok teşekkür ediyoruz.
Bertan çok teşekkür ederiz.
Bir şey değil. Tamamdır.
Harikasın.
Sağ olun.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Usta uzun buraya geliyormuş direkt.
Artık eve dönüyoruz.
Öyle gelirim.
Aynen.